Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bu hafta Türkiye savunma sanayinde ne gibi gelişmeler yaşanmış bunları inceleyeceğiz. Türkiye savunma sanayi dışında bir de Çin'le ilgili bir haberimiz var. Çok değişik bir teknoloji üretmişler. Yine insansız hava araçları ile ilgili bunu konuşacağız. Bunun yanı sıra son olarak da bu hafta içerisinde yine bizimle Tapir Lab olarak katıldığımız, Tapir Lab araştırma grubu olarak katıldığımız bir konferans var. Sinyal işleme konferansı. Bu konferansla ilgili deneyimlerimizi ufak da olsa aktarmaya çalışacağız. Çünkü bu etkinliğe birçok savunma sanayinden firma geldi. Paneller dinlendi. Birçok oturumlarda yine birçok savunma sanayi firmasından gelen işte yüksek lisans yapan, bunun yanı sıra işte doktora yapan birçok sektör uzmanlarını dinleme fırsatı elde ettik. Bunlarla ilgili detayları bölümün ilerleyen dakikalarında sizlerle paylaşacağım. Hep birlikte vakit kaybetmeden bölümümüze geçelim. Bu haftanın Türkiye savunma sanayi ile ilgili olan haberlerine Baykar firmasının yapmış olduğu birkaç gelişmeyle birlikte başlayacağız. Öncelikle Kemankeş 1 mini seyir füzesiyle başlayalım. Bayraktar Akıncı TİHA'dan ilk kez ateşlenilerek hava hedeflerini tam isabetle vurduğu Kemankeş 1 mini seyir füzesi. Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştiriliyor biliyorsunuz. Bu yapay zeka tabanlı mini akıllı füze zorlu bir senaryoda gerçekleştirilen hava hedefiyle birlikte imha görevini başarıyla tamamladı. Çorlu ve Keşan'daki test merkezlerinde yürütülen faaliyet kapsamında Akıncı TİHA kanat altında taşıdığı 2 adet Kemankeş 1 ile havalandı. Sonrasında senaryo gereği başka bir drone tarafından taşınan hareketli hava hedeflerine yapılan atışlarda Kemankeş 1 füzeleri otonom uçuşla hedefleri tam isabetle vurdu. Böylece yapay zeka destekli hedefleme sisteminin başarısı da bu vesileyle doğrulanmış oldu. Jet motoruyla çalışıyor Kemankeş 1. Yaklaşık 1 saat havada kalabiliyor ve 200 kilometrenin üzerindeki menziliyle birlikte düşman hattının gerisindeki en riskli hedeflere de ulaşabiliyor. Akıncı, TB2 ve TB3 SİHA'lara entegre edilebiliyor bu platform, bu füze. Bu yeni nesil mini seyir füzesi zorlu hava koşullarında dahi hedefini tanıyıp imha edebilecek kabiliyete sahip. Türkiye'nin insansız sistemlerdeki vurucu gücü artık çok daha güçlü diyebiliriz. Yapay zekanın da bu sistemde entegrasyonuna hızlı bir şekilde tüm firmalar, tüm profesyoneller artık adapte olmuş durumda diyebiliriz. Baykar'la ilgili bir diğer gelişme aslında çok ilginç bir gelişme, çok öne çıkan bir haberdi bu da. Makine kimya endüstrisiyle ortak bir şekilde bir test görevi gerçekleşti aslında. Bu da farklı bir kritik eşik diyebiliriz.
TCG Anadolu'da konuştu Bayraktar TB3. Bu arada artık bunun haberini yapmıyoruz çünkü TB3 artık alıştı. TCG Anadolu'dan sürekli testlerini yapıyor. İşte bu kaydı almadan önce yine bu pazar işte 170 sorti ile birlikte bir paylaşım yaptı Baykar sosyal medya hesabından. Artık haber olarak değil de bir gelişme olarak alıyoruz bunu. Bayraktar TB3 TCG Anadolu'dan iniş kalkış testlerini yapıyor. Tabii ki biz tek ağızla söylüyoruz bunu. Bu test gerçekleştiriliyor ama tabii ki bunun geliştirilmesi, gerçeklenmesi, sahada gösterilmesi gerçekten inanılmaz derecede zorluklara sahip olduğunu biz kendi ufak projelerimizde bile karşılaştığımızda görüyoruz ki bu denli büyük projelerde ne gibi zorluklar çıkıyor tahmin bile edemeyiz. Bu haberimiz dediğim gibi TCG Anadolu'da konuştuğu Bayraktar TB3 SİHA ile birlikte makine kimya endüstrisi tarafından geliştirilen Pirana Kamikaze İnsansız Deniz Aracı yani KİDA ortak bir test görevini başarıyla tamamladı. Şimdi bu testte Bayraktar TB3 hem veri bağı üzerinden kontrol sağladı hem de röle görevi üstlenerek Pirana KİDA'nın hedefe yüksek hassasiyetle yönelmesini sağladı. Sadece 3 metre genişliğindeki hedef yüksek hızla gelen Pirana tarafından tam isabetle vurularak imha edildi. Bu test yalnızca bir deneme değil, insansız hava ve deniz platformlarının birlikte hareket ettiği yeni bir harp doktrininin sahaya yansımasıydı aslında. Pirana KİDA 50 knot ve üstü hızla birlikte seyredebiliyor. Bu su jeti itki sistemine de sahip. Bu arada 50 knot'ın yaklaşık işte 93 km bölü saat ve üzeri anlamına geldiğinde söylemiş olalım, aşağı yukarı kafamızda bir hız canlansın diye. Bu şekilde su jeti itki sistemine de sahip bir platformdan bahsediyoruz. Yüksek manevra kabiliyetli de bir kamikaze deniz aracı olduğunu söyleyelim. Bunun yanı sıra nasıl yön buluyor bu platform? CRPA destekli dediğimiz GNSS sistemleriyle birlikte aslında kurabiliyor. Bu söylediğim kısaltmalar nedir? Bunu kısaca açıklamam gerekirse CRPA dediğimiz şey Controlled Reception Pattern Antenna dediğimiz, yani kontrollü alım desenli anten sistemi diye belki çevirebiliriz bunu. CRPA dediğimiz şey yine GNSS'i de açıklayacağım birazdan. GNSS sinyallerine karşı yapılan elektronik karıştırmalara, işte bu jammer dediğimiz ataklara karşı dayanıklılığı artırmak için kullanılan özel bir anten teknolojisi. Sinyali aldığı yönü analiz ederek karıştırma kaynaklarını bastırabiliyor bu vesileyle. Peki GNSS dediğimiz şey neydi? Yine sürekli bölümlerimizde aslında değiniyoruz buna. Global Navigation Satellite System diye baş harfleri bu şekilde açılıyor. Küresel navigasyon uydu sistemi diye de çevirebiliriz. Yani GNSS dediğimiz şey Amerika'nın GPS, işte Avrupa Birliği'nin Galileo, Rusya'nın GLONASS, işte Çin'in Beidou gibi tüm uydu konumlandırma sistemlerini kapsayan genel bir terim. Yani bu CRPA destekli GNSS sistemleriyle birlikte elektrooptik kameralar ve gelişmiş görev bilgisayarıyla donatılmış olan bir araçtan bahsediyoruz. Hem otonom hem de operatör kontrollü modda görev yapabiliyor. Üzerinde taşıdığı 65 kilogramlık harp başlığı, 15 kilogram ön delicili yapısıyla birlikte düşman gemileri, üs bölgeleri ve limanlar için ciddi bir tehdit oluşturuyor. Radar izi düşürülmüş kompozit gövdesiyle sessiz modda savunma hatlarını aşabiliyor bu platform. 200 deniz milinin üzerinde bir menzile sahip. Bu da yaklaşık 370 kilometre ve üzeri bir menzil anlamına geliyor. Bu küçük ama ölümcül bir sistem olduğunu söyleyebiliriz bunun. Operasyonel kabiliyeti de çarpıcı biçimde bu vesileyle ortaya, bu testle birlikte ortaya konmuş oluyor. Aslında bir diğer özelliği de sürü konseptine uygun geliştirebiliyor Pirana. Geleceğin deniz harp sahasında Türkiye'nin vurucu gücü olacağını biz eminiz. Görünmeden ilerleme, hedefi bulma, çarpma ve yok etme mantığıyla çalışıyor bu sistem. Bu artık sadece bir taktik değil, aslında sahada gerçeğe dönüşen bir strateji de olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer haberimiz de ULAK Haberleşme'den. ULAK Haberleşme Polonya'da düzenlenen NATO'nun en kapsamlı teknoloji entegrasyon tatbikatı olan CWIX 25'te büyük bir başarı imza attı. Şimdi bu etkinlik ne? CWIX dediğimiz şeyin açılımını aktaralım. Coalition Warrior Interoperability Exercise diye açılımını yapabiliriz bu kısaltmanın. Türkçesi de şöyle belki de Koalisyon Savaşçıları Birlikte Çalışılabilirlik Tatbikatı diye şöyle bir çeviri yapabiliriz. CWIX dediğimiz bu etkinlik NATO'nun 2025 yılında düzenlemiş olduğu bu yıl müttefik ülkelerin askeri sistemlerinin birlikte çalışabilirliğini aslında test ettiği bir dijital sistemlerin işte uyumluluğunu değerlendirdiği en kapsamlı teknoloji entegrasyon tatbikatı diyebiliriz bu etkinlik için. Tatbikatta ULAK Haberleşme'nin milli olarak geliştirdiği SD-WAN tabanlı ağ çözümü 93 testi başarıyla gerçekleştirdi. Bu SD-WAN dediğimiz şey ne? Software Defined Wide Area Network, yani bunu da şöyle açalım. Yazılım tanımlı geniş alan ağı diye çevirebiliriz. Bu SD-WAN farklı coğrafi konumlardaki şube işte veya ofis ağlarını merkezi yazılımla yöneten çok daha güvenli, çok daha esnek ve performansı yüksek bir ağ teknolojisi. Geleneksel WAN'e göre daha akıllı trafik yönetimi ve siber güvenlik sunuyor. İşte bu vesileyle de ULAK Haberleşme'nin geliştirmiş olduğu bu ağ sistemi 93 testi başarıyla geçerek uluslararası güvenlik ve birlikte çalışabilirlik standartlarını karşıladığında kanıtlamış oldu. 40'tan fazla müttefik ülkenin katıldığı bu etkinlik NATO'nun çok alanlı harekat vizyonuna hizmet eden sistemlerin test edildiği en büyük dijital uyumluluk platformu olarak da öne çıkıyor. ULAK'ın bu geliştirmiş olduğu sistem klasik geniş alan ağlarının ötesine geçerek merkezi yönetim, dinamik trafik yönlendirme, uçtan uca şifreleme ve gerçek zamanlı uygulama önceliklendirme gibi yeteneklerle ön plana çıkıyor. Türkiye'de 1400'den fazla noktada aktif olarak kullanılıyor bu milli çözüm. Şimdi de NATO laboratuvarlarında da başarıyla test edilmiş durumda. ULAK Genel Müdürü Doktor Ruşen Kömürcü bu başarı Türkiye'nin dijital egemenliğini güçlendirmeye ve milli haberleşme çözümlerini küresel ölçekte yaygınlaştırmaya olan kararlılığımızı bir kez daha ortaya koymuştur şeklinde de vurgulamalarını yaptı.
Bir diğer haberimiz de uzaydan. Plan S ticari amaçlı uydu filosunu güçlendirmeye devam ediyor. Bu haftanın başında 23 Haziran'da SpaceX'in Falcon 9 roketiyle gerçekleştirilen Transporter 14 görevi kapsamında 4 yeni Connecta IoT Network uydusu başarıyla uzaya fırlatıldı. Böylece aktif ticari uydu sayısı 12'ye ulaştı. Yeni uydular Connecta IoT 9, 10, 11 ve 12 önceki deneyimlerden yararlanılarak geliştirildi ve iç kaynaklarla üretilen kritik bileşenlerin kullanımı arttı. Bu sayede veri toplama sıklığı ve ağ güvenilirliği önemli ölçüde iyileştirilmiş oldu. Connecta IoT Network kara tabanlı ağların yetersiz kaldığı alanlarda aslında işte düşük güç tüketimli, güvenilir ve uygun maliyetli IoT bağlantısı sağlıyor. Plan S'nin CEO'su Özdemir Gümüşay, kritik alt sistemlerin neredeyse tamamı mühendislerimiz tarafından geliştirildi. Bu teknolojik bağımsızlık ve sürdürülebilir büyüme için büyük bir adım dedi. CTO Gökmen Cengiz ise her uydu fırlatmamızda performans, ölçeklenebilirlik ve dayanıklılığı artırıyoruz. Yörüngede toplam 17 uydumuz var ve Ankara, Erzurum ve İsveç'teki yer istasyonlarımız aracılığıyla dünya genelindeki IoT verilerini yönetiyoruz. Küresel ölçekte rekabetçi bir uydu iletişim altyapısı inşa ediyoruz ifadelerini kullandı. Plan S dijital dayanıklılığı artırarak daha bağlı bir dünya için çalışmaya devam ediyor diyebiliriz. Bir sonraki haberimizde Çin'den. Çin'de sivrisinek boyutunda keşif ve muharebe görevlerine uygun minyatür bir insansız hava aracı geliştirildi. Çin'in Ulusal Savunma Teknolojileri Üniversitesi'nde üretilen bu İHA çubuk şeklinde yaprak benzeri iki minik kanada sahip. Yani çok ilginç bir tasarım aslında. Robotik laboratuvarda geliştirilen bu minik drone neredeyse çıplak gözle zor görülebiliyor. Yani bir sivrisinek boyutunda aslında. Üretimi zor. Mikro robotlarla aslında küçük küçük sensörlerle işte bu kontrol devreleri çok küçük alanlara sığdırılabiliyor. Çin medyasına göre de bu teknoloji sadece askeri değil aynı zamanda tıp alanında da büyük potansiyele sahip. Mikro ve nano robotikler cerrahi, terapi ve teşhis alanlarında da kullanılabiliyor deniyor. Çin'in bu yeniliği insansız hava araçları teknolojisinde sınırları gerçekten zorlayan bir teknolojiye eriştiklerini gösteriyor Çin'in diyebiliriz. Son olarak bölümümüzü kapatırken bu hafta içerisinde Tapir Lab olarak da gittiğimiz ve bir konferansa yapay zeka alanında bir bildiri sunduğumuz, tam metin bildiri sunduğumuz bir konferanstan bahsedeceğiz. Bu yıl Işık Üniversitesi tarafından düzenlendi. 33.sü düzenleniyor. IEEE Sinyal İşleme ve İletişim Uygulamaları Kurultayı olarak geçiyor. Bu kapsamda bir tam metin bildirimiz kabul edilmişti ve bunun sunumunu gerçekleştirdik bu hafta içerisinde. Ülkemizde bu aslında gelenekselleşmiş bir etkinlik. İşaret işleme alanında uluslararası saygınlığa sahip çok prestijli bir akademik etkinlikten bahsediyoruz. Konferans boyunca aslında birçok teknik oturum, birçok panel ve birçok akademik paylaşımlar oldu. Şöyle kabaca bir konferans nedir? Bundan bahsedeyim ben.
Sektörle birlikte akademisyenleri böyle bir araya getiren, çok kapsamlı, birçok teknik şeylerin konuşulduğu, aynı zamanda pazarla ilgili bilgilerin verildiği, yani hem sektörden insanların hem de akademiden insanların bir araya geldiği, bilgi alışverişlerinin olduğu, kim neler yapıyor, son teknoloji neler, hangi derin teknolojiler üstüne çalışılıyor. Bununla ilgili çok derin çalışmaların yapıldığı, çok teknik şeylerin konuşulduğu, tabiri caizse aslında bu bizim gördüğümüz işte bir sürü radarlar, işte uçaklar, insansız hava araçları, bunların aslında sağlanabilmesi, gerçeklenebilmesi için kullanılan algoritmaların kağıt üstünde, yani gerçekten kağıt üstünde yazıldığı bir matematiksel ifadelerin böyle üstünde çok derin bir şekilde çalışıldığı konulardan bahsediyoruz aslında. Yani etkinliğin açılışında konuşma yapan Aselsan'ın Genel Müdür Yardımcısı Yusuf Bora Kartal'ın aslında açıklaması çok dikkatimi çekmişti benim. Yani akademisyenler olarak sizler bu algoritmaları geliştiriyorsunuz. Biz de endüstriden insanlar olarak bu algoritmaları alıp sahaya entegre ediyoruz şeklinde bir açıklamada bulunmuştu. Tamamen olayı özetleyen bir tanım bana göre. Yine Aselsan'ın sunumunda çok şeyden bahsedildi. İşte çelik kubbeyle ilgili çeşitli şeylerden bahsedildi. Birçok platformun entegrasyonunun ne kadar zor olduğundan, bunun her birinin birbiriyle haberleşmesi gerektiğinden, işte katmanlı hava savunma sistemlerinin nasıl çalıştığından, bununla ilgili çok çok derin teknik bilgiler verildi diyebiliriz. Bunun yanı sıra Turkcell'in CTO'su yine gelmişti, Sayın Vehbi Çağrı Güngör. Çok değerli sunumlar gerçekleştirdiler. Bizleri aydınlattılar. Bunun yanı sıra yine MIT'den bizim işaret işlemi kitaplarını okuduğumuz derslerimizde Alan Oppenheim da oradaydı. O da çevrim içi bir şekilde katıldı. Bu da gerçekten çok verimli bir deneyimdi. Bunun yanı sıra birçok panel gerçekleşti. Bu panelde işte 6G teknolojisi konuşuldu. Biliyorsunuz şu an işte ülkemizde 4.5G, 5G böyle konuşuluyor. Hatta biz artık hani geleceğin konuşulduğu konferansları aslında geleceğin konuşulduğu şeyler olduğunu da söyleyebiliriz. 6G ve robotik adlı bir panel vardı. Burada Tunçer Baykaş hocam panele başkanlık etmişti. Burada yine çok değerli sektörden Huawei'den Mona Gasemian geldi. Türk Telekom'dan Selami Çiftçi geldi. Yine Turkcell'den Mehmet Başaran geldi. Bunlar da gerçekten çok değerli bir panel gerçekleştirdi. Çok değerli sunumlar gerçekleştirdi. Tabiri caizse gerçekten orada teknik bir doyum noktasına ulaştığımızı söyleyebilirim ben kendi adımıza. Bu tür etkinliğe biz de katılım göstermiştik. Hatta Tapir Lab'ın işte makine öğrenmesi ve yapay zeka alanında o track dediğimiz işte oradaki o teknik oturumda bir sunum gerçekleştirmiştik. Tapir Lab adına Seherova gerçekleştirdi bizim sunumumuzu, bu çalışmanın sunumunu. Gerçekten kendisi de çok başarılı bir sunum gerçekleştirdi. Buradan kendisini tebrik etmiş olalım. Bu tür etkinliklere biz de Tapir Lab olarak katılıyoruz. Çalışmalarımızı yapmaya gayret ediyoruz. Tapir Lab olarak hem akademi tarafında çalışmalarımızı yürütüyoruz hem de ayrıca çeşitli projeler gerçekleştiriyoruz. Tabii ki Serhan Hocam'ın da danışmanlığıyla birlikte bu süreci ilerletiyoruz. Kendisine de yine buradan çok teşekkür etmiş olalım.
Bugünlük değineceğimiz konular bu kadardı. Birçok şeyden bahsettik. Baykar'ın yapmış olduğu çalışmalardan, testlerden bahsettik. Yine ULAK Haberleşme'nin yapmış olduğu başarılı testleri konuşmuştuk. En sonda SİU 2025 konferansından bahsettik ve bölümümüzü burada noktalıyoruz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bölüm hakkında soru, görüş, yorum, eleştirileriniz varsa lütfen bunları da yorumlar kısmında belirtiniz. Bir sonraki bölümlerimize görüşmek üzere. Hoşçakalın.